Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men kâne yuridu harthel âhireh nezid lehu fi harthih. İlâ âhiril âye. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnned dünya hulvetun hadirah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizi bu mübarek Ramazan günlerine kavuşturan Rabbimize hamd, salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabının üzerine olsun inşallah. Bugünkü sohbetimizin konusu dünya ahiretin tarlasıdır. Başta okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Şura suresi yirminci ayet-i kerimede şöyle buyurmakta. Men kâne yuridu harthel âhireh nezid lehu fi harthih. Kim ahiret kazancını isterse onun bu kazancını artırırız. وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ حَرْثَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ نَصِيبٍ. Kim dünya kazancını isterse, tercih ederse ona da bundan veririz. Sonra onun ahirette hiçbir nasibi olmaz. Yüce Rabbimiz Mülk Suresi ilk ayetlerinde dünyayı yaratma amacından bahsederken اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor. Hayatı ve ölümü hanginizin daha güzel amel edeceğini bilmek üzere yarattı buyuruyor.
Değerli kardeşlerim, dünya hayatı gerçekten insanoğlu için büyük fırsatlarla dolu. Ahirete yapacağı yatırımlarla Rabbül Alemin katında derecesi yükselir ve Allah'ın sevdiği ve razı olduğu kullar zümresine dahil olur. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayeti kerimede Rabbimiz وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Dünya hayatı aldatıcı, aldatıcı bir metadan ibarettir buyuruyor. Yani insanların dünyaya olan meyli, insanların dünyaya olan amaç ve gayeleri aşırı bir arttı, arttığında, aşırı bir artma olduğunda artık onlar için bir aldatıcı meta haline gelir. Asıl yaratılış amaç ve gayesini unutmuş olur. Yine Nisa suresi yetmiş yedinci ayeti kerimede Rabbimiz Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben şöyle buyuruyor. Kul meta'ud dünya qalil vel ahiretu hayrun limen itteka. Resulüm, onlara de ki dünya menfaati önemsiz, ahiret yani berzah alemi dediğimiz ahiret hayatı, Rabbül Alemin'in bizlere sunacağı nimetlerin olduğu o ahiret hayatıysa Allah'tan korkanlar için daha hayırlıdır buyuruyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ise bize dünya hayatının aldatıcılığına, bize dünya hayatının geçici olduğuna vurgu yapma adına Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim ve Tirmizi'de geçen Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiği şöyle bir hadis rivayet etmekte. İnne dünya hulvetun khadira ve inna Allaha mustakhlifakum fiha feyanzura keyfe ev fenazirun keyfe ta'melun. Türkçesi, dünya tatlı ve hoştur. Allah sizi ona varis kılacak, sizi orada bazı nimetlere gark edecek, bazı nimetler verecek ve nasıl hareket edeceğinize bakacak. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı, sahabelerin hayatı, mezhep imamlarımızın hayatı hep ahirete yönelikti. Yaptıkları her iş ve amelde, her davranışta öncelikli olarak amaç ve gayeleri ahireti gözetmek, Allah katında yapacakları amellerin değerini daha iyi bilerek, daha iyi yapma gayreti içerisinde bulundular.
Elbette İslam dini sadece ahiret hayatı değil, dünya hayatına da insanın bir şekilde yaşayacağı, içerisinde hayatını devam ettireceği bir alan olarak görmüş. Asla ve kat'a tamamen, tamamen dünyaya meyletme ya da tamamen ahirete meyletme konusunda uyarmıştır. Aşırı bir dünyaya meyletme, insanları dünyacı bir bakış açısı, yani materyalist, yani sadece dünya vardır, başka bir hayat yoktur'a götürüyor. Ahiret hayatı ise sadece ve sadece ahiret hayatı, dünyadan ele tek çekme, hayatın gerektirdiği şeyleri, sosyal yaşam, insanlarla ilişkiler, hayatını idame ettirecek iş ve güç bulma konularında da bu, bu şekilde e, dünya hayatını terk etmeye meylettiriyor. İslam orta yolu bulmuş. Ummeten vasata buyurduğu gibi Rabbimiz, yani bizleri tam bir orta halli olmaya, yani ne çok dünya hayatı ne aşırı ahiret hayatı, ikisi arasında bir çizgide durma. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda sahabilerden bir grup Peygamber aleyhissalatü vesselamın hanımlarından ve bizim de annelerimiz olan e, annelerimiz olan e, sahabelere ve sahabelerin hanımları soruyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı nasıldı? Nasıl ibadet ederdi? Bir grup sahabi geliyor, annelerimizden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarına soruyorlar. Resulullah aleyhissalatü vesselam nasıl ibadet ediyordu diye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin her halini bilen annelerimiz, yani hanımları, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ibadetlerinden bahsedince onlar kendi ibadetlerini çok küçük gördüler. Dediler ki gelmiş geçmiş günahlara affolmuş bir peygamber, yani bizim daha çok ibadet etmemiz gerekir dediler. Bir, bir kısmı dedi ki, onlardan birkaç kişi içerisinde bulunan dedi ki biz artık sadece ve sadece sabahlara kadar ibadet edeceğiz. Onlardan biri biz bundan sonra artık sadece ve sadece oruç tutacağız. Bir kısmı dedi ki artık ben evlenmeyeceğim, sadece ve sadece kendimi ahirete vereceğim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelince hanımı Peygamber aleyhissalatü vesselam'a bu durumu anlatınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tek tek onların yanına giderek başka bir rivayette bulundukları bir ortamda aman ha aman, Allah'tan en çok korkanınız benim. Ben oruç da tutarım, kadınlarla da evlenirim ve namaz da kılarım, yorulduğumda uyurum. Kendimi iyi hissettiğimde kalkar namazımı kılarım. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyuruyor.
Dolayısıyla değerli kardeşlerim, dünya hayatı bizlere her şekilde görünmekte. Nimetleriyle, içinde bulunduğumuz zaman içerisinde bizler müminler olarak zamanın kıymetini bilmek zorundayız. O yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde "Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas" buyuruyor. Yani insanların içinde bulundukları bu durumda iki nimetin kıymetini bilmezler, aldanırlar. Birincisi es-sıhha, yani afiyet içerisinde olma, sağlıklı ve sıhhatli olma. İkincisi de el-ferah, yani boş vakit. Özellikle özellikle bu mübarek Ramazan günlerinde ibadetlerin Allah katına kat kat sevap olarak bizim adımıza yazıldığı bu günlerde, bu mübarek günlerde ibadetlerimizin değeri kat kat artmakta. Oruçlular olarak bizler ibadetlerimize daha çok dikkat etmemiz gerekir. Hal ve hareketlerimize daha çok dikkat etmemiz gerekir. Unutmayalım ki küçük gördüğümüz çok basit ameller dahi Allah katında çok büyük mertebeler ve çok büyük sevaplara sebep olabilir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, dünya ahiretin tarlasıdır. Eğer bu dünyada salih ameller, salih işler, güzel işler yapmaya gayret eder ve bunun çabası içerisinde olursak, Rabbül Alemin bizlerin bu çaba ve gayretlerini asla boşa çıkarmayacaktır. Çünkü Rabbimiz kıyamet gününde İsra suresinde de buyurduğu gibi Estaizu billah la yugadiru sagireten ve la kebira. Yani ne küçük ne büyük, her şey amel defterimizde olacak ve Rabbimiz bizleri o gün yaptığımız ameller karşılığında nimetlendirecek ya da yaptığımız amellerin, o amellerin içerisindeki niyetleri salih ve samimi bir şekilde eğer gayret edip yapamazsak bu sefer yaptığımız ibadetler boşa gidecek. Dolayısıyla dünya ahiretin tarlasıdır diyoruz. Bir kısım ulemanın Hazreti Ali'ye izafe ettiği bu söz, yani ed-dünya mezra'atul ahire, yani dünya ahiretin tarlasıdır. Gerçekten eğer bu dünyada yaptığımız ameller, yaptığımız iyi işler artmaz ve bu amellerin niyetlerini ihlaslı bir şekilde gayret etmez ve bunları yapmaya gayret etmezsek, bunların karşılığını ahirette bulamayız. Dolayısıyla Kur'an bize vefat eden, kabir aleminde yaşayan bir kısım insanların halinden bahsediyor. İşte Mü'minun Suresi doksanıncı ayet-i kerimede e, onlara ölüm geldiğinde o müşriklere ya da dünya hayatını aldatıcı bir meta haline getirip onda boğulan insanların ölümünden sonra Rabbül Alemine "Ya Rabbi bizi tekrar gönder, tekrar gönder de salih ameller işleyelim.
Bu bıraktığımız, dünyada bıraktığımız amellerin yerine daha güzel ameller işleyelim diye Rabbül Alemin'den bir talepte bulunuyorlar. Rabbimiz ise hayır, hayır, bu sadece bir sözdür. Aranızda artık bir berzah var, yani bir kabir alemi var ve bu kabir aleminden artık dönüş yok. Nasıl ki insanoğlu anne karnında bir hayat yaşıyor. Anne karnında zamanı dolduğunda artık dünyaya gelmesi bekleniyor ve dünyaya geldiğinde artık yeni bir alem, yeni bir zaman ve yeni bir mekanda hayat buluyor, hayatını yaşıyor. Nasıl ki böyle bir temsili bir olay var, gözümüzde canlandırma, zihnimizde canlandırma adına, işte dünya hayatı da vefat ettiğimizde yeni bir alem, yeni bir kapı açılacak ve bu kapının sonunda ya yaptığımız amellerin karşılığını, niyetlerimizin karşılığını en güzel şekilde alacağız ya da yaptığımız amelleri Allah rızası için yapmadığımızdan ya da daha doğrusu amellerimizi yapmadığımızdan dolayı Allah katında mesul olacağız. Unutmayalım ki bu din bize kolay gelmedi. Bu dinin bedelini birçok kişi ödedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç yıllık peygamberliği döneminde vatanından sürgün yedi. Sonrasında sahabiler büyük sıkıntılar yaşayarak bu dinin bize ulaşmasına katkıda bulundular. Büyük mezhep imamlarımız, tabi'in, etbe'u tabi'in. Yani bu din bize çok zorlu şartlarda geldi. Dolayısıyla bizler müminler olarak, bu dinin mensupları olarak amellerimizi Allah'ın rızasına uygun, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun yapmak zorundayız. Bunun içinde okumamız gerekir, bilmemiz gerekir, sormamız gerekir. Rabbim bu mübarek günlerde, bu mübarek Ramazan ayının sonlarına artık yaklaşmaktayız. Allah ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde en güzel şekilde kabul eylesin. Bizleri razı olacağı ameller yapmaya muvaffak kılsın. Allah bu dünyada ve ahirette mahcup olan kullarından bizleri eylemesin. Allah bizleri af ve mağfiret eylesin. Allah geçmişlerimize rahmet ve mağfiret eylesin. Allah cümlenizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.